Ben şimdi arkadaşlar çadırımı kurmak için bir yer buldum. Birazdan çadırı kuracağım. Bu arada size buradaki fiyatlardan da bahsedeyim. dört kişiye kadar bir çadırda kalabiliyorsunuz. Çadır başı ücreti de günlük altmış beş T L. Eğer çadırınız yoksa burada kendi çadırları da var. Onları da kiralayabilirsiniz. Onların da ücreti yüz T L. Arkadaşlar çadırımı kurdum. Şimdi denize doğru gidiyorum. Size plajı göstereceğim. Ee, ve burada kayalıkların oradan gün batımı çok güzel olduğunu söylediler. Arkadaşlar burada böyle bir beach de var. Hemen orman kampının, e, sahilinin yanında şöyle bir beach de var. Sanırım bu otelin beach'i. Deniz gördüğünüz gibi arkadaşlar çocuklar için oldukça uygun. Hemen burada duşlar ve soyunma kabinleri de var. Ben ufak ufak yürüyüp gün batımı için yerimi almaya gidiyorum. Yani beklediğimden daha iyi çıktı burası. Dostlar, gün batımını izlemek için bu tarafa doğru geldim. Az önce bulunduğum yer şurasıydı. Buradan gün batımının güzel olduğunu söylemişlerdi. Ben de buraya kadar yürümek istedim ve gerçekten güzel bir görüntü var şimdiden. Güzel bir gün batımı olacak bence. Hemen market burada. Deniz de karşıda. Çadır kuracak yerleri göstereceğim size. Birçok yerde çadır kurabilirsiniz. Herkese yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Ben güzel bir sabaha uyandım burada. Gayet güzel bir gece geçirdim. Ee, deniz kenarı, hatta dün akşam deniz kenarında yıldızları falan izledim. Dün akşam gerçekten çok keyifliydi benim için. Yaklaşık on beş dakika uzaklıkta burada Alara Çayı diye bilinen bir yer varmış ve orada kano yapılıyormuş. Burada bir şeyler atıştırdıktan sonra oraya doğru gitmeyi düşünüyorum. Orada görüşürüz. Arkadaşlar şimdi kamp alanından, hemen kamp alanının önünden dolmuşlar kalkıyor. Dolmuşlara binip on beş dakika uzaklıktaki bulunan Alara Çayı'na geldik. Burada Gizli Bahçe diye bir yer varmış. E, tesisin içinde botla e, rafting yapabiliyor musunuz veya botla gezebiliyor musunuz? Şimdi içeriye girip onu bir soracağım. E, bakalım.
Şimdi şişme kanomuz hazırlanıyor. Beklerken çay içelim dedik. Suyun rengi çok güzel ya. İnanılmaz güzel bir görüntü var. Birazdan bu nehirde kanomuzu yapacağız. Dostlar kanomuzu yaptık. Biraz bir şeyler atıştırdık. Şimdi buradan tekrar orman kampına dönüyorum. Ee, gün batımı oluyor şu an. Güzel bir gün. Gün batımını kaçırdık. Bir yerden izleyemedim vallahi bugün. <laughs> Şu an güzel bir gün batımı oluyor. Kamp alanına dönüyoruz. Bugün gün batımına yetişemedik. Yolda güneşi batırıyorum. Ve yine çok güzel battı. Ve bu şekilde tuvaletleri de göstereyim. Bay bayan tuvaletler ayrı ve birçok yere de tuvaletler yapmışlar. Ve sürekli temizleniyor. Her geldiğimde burayı tertemiz buluyorum. Arkadaşlar ben İncekum Orman Kampı'ndan ayrıldım bugün. Dört gün orada kalmışım. Zaman nasıl geçti inanın anlamadım. Ee, Alanya merkezi yirmi beş dakika uzaklıktaydı zaten. Otostop çekerek Alanya merkeze geldim. Ee, görmediğim birkaç yer vardı. Oraları bir göreceğim. Ondan sonra Adana'ya doğru devam edeceğim. Biraz turlayalım. Sonra e, yeni yollar bizi bekler. Arif abim ve İbrahim'le birlikte torunu Alanya Kalesi'nin manzarasına çıktık. Arif abimle sohbet ederken ben buranın bir tarihini anlatayım size dedi. Şimdi bak çok güzel şiir gibi anlatıyor geçmişini.
Evet.
Biz de dinleyelim birlikte.
Burası Alanya. Dünyanın en güzel köşelerinden biri. Selçuklu'nun aynı zamanda başkentidir burası.
Evet.
Alaaddin Keykubat burayı Selçuklu'nun başkenti yapmış. Ne?
O da senin gibi görünce aşık oldu demek ki.
Evet, evet. Alaaddin Keykubat o zaman Selçuklu e, beyliğinde topraklarını genişletmek için keşif yaptığı sırada bu dağların üzerine kadar gelmiş. Baksa ki burada çok güzel bir cennet var. E, aşağı iniyorlar, tek bir kıyafet olaraktan soruyorlar, buranın isminin Alaiye olduğunu söylüyorlar. Alaaddin Keykubat, ben mutlaka bu şehrin sahibi olmalıyım. Ama o zaman Alaaddin Keykubat'ın çok az bir askeri var. üç yüz üç yüz elli civarında ama sadece bu kale on dört kilometre etrafı bin beş yüz askerle korunmakta.
Evet.
Alaaddin Keykubat plan yapıyor. üç yüz tane askeriyle birlikte toplayabildiği kadar iki bin, üç bin, dört bin tane keçi topluyor. Bu keçiler bu karşı dağların yamaçlarına Koğuşlandırıyor, koğuşlandırıyor. Alaaddin Keykubat elçi gönderiyor. on beş bin tane askerle diyor kaleye saldıracağım diyor. Yoksa diyor e, hepinizi öldüreceğim. E, eğer ölmek istemiyorsanız kalenin anahtarını bana verin diyor. E, size diyor yarına kadar müsaade ediyor. O gece gene keçilerin boynuzlarına çıraları yakıyor. Gene bakıyorlar ki her tarafta adeta insan.
<laughs> Panik yaratıyor.
İçeridekiler korkuyor. Korkanların çoğu buradan gemilerle kaçıyor. Diğerleri de dağlara kaçıyor. Kale kumandanı da e, savaşsız ve kansız olaraktan kalenin anahtarını teslim ediyor. Alaaddin Keykubat bu şekilde buranın sahibi oluyor.
Alanya'nın merkezinde böyle tekneler de var arkadaşlar. Hatta bu teknelerle saatlik turlar da yapabiliyorsunuz. Kalenin etrafını gezdiriyorlar size. Ben buradan Kızılkule'ye doğru gidiyorum. Bir gidip orayı görmek istiyorum. Bakalım nasıl bir yer. Burası iki bin yılında Dünya Mirası geçici listesine alınmış Anadolu Selçuklu hükümdarı Alaaddin Keykubat tarafından bin iki yüz yirmi altı yılında yapılmış. Hadi bakalım şimdi yukarıya doğru çıkalım. Yukarıda muhteşem bir manzara bizi bekliyor. Ve kalenin en tepesi. Düşünebiliyor musunuz? Adamların mahallesi, kale sokakları. Oraya doğru birazdan adımlayacağım. Çok güzel görünüyor. Size az önce tepeden gösterdiğim surlara indim. Biraz buraya kadar yürüdüm. Şimdi geri dönüyorum. Nereden çekersem çekeyim manzara gerçekten çok güzel. Beach'e iniyoruz. Tophane denilen yere şöyle aşağıdan eğilerek geçiyoruz. Ve bizi böyle bir yere çıkartıyor. Kızılkale'den sonra Tophane'ye geldim. Buranın da giriş ücretleri bu şekilde. Müze kart geçiyormuş. Şimdi içeriği gezelim. Vay.
Ay çok güzel değil mi? Böyle değişik bir yere geldim. Kalenin altında bildiğin böyle bir yer var. Eski tarihlerden kalma kalıntılar var zannedersem burada şu arkada. Burası tekne imalatı bölümüymüş. Kahvaltı yaptığım yeri size şöyle çekeyim dedim. Şebithane diye bir yerdeyim. Böyle tatlış bir bahçesi var. Tersanenin oradaki koyun suyu da bu şekilde. Arkadaşlar Alanya'da görülmesi gereken bir diğer nokta da Damlataş Mağarası. Hatta burada teleferikler de var. Teleferiklerle de yukarıdaki dağa çıkabiliyorsunuz. Evet. Türkiye'nin turizme açılan ilk mağarasına geldik. Şu an Damlataş Mağarası'ndayım. Wow. Çok ilginç sarkıt ve dikitler var yalnız. Şöyle ışığın olduğu yerleri göstereyim size. Bakar mısınız? Vay. Böylesini ilk kez görüyorum. O kadar mağaraya girdik. Damlataş Mağarası'ndan çıktım. Maksimum beş on dakika, yani maksimum on dakikada gezebileceğiniz bir mağara. Hemen arkamda kaldı. Burada da böyle bir tane beach var. Şöyle size. Şu an Alanya'da beachlerin olduğu yere geldim. Karşıda Alanya Kalesi ve surların manzarası ışıklandırılmış hali.
Going home with y'all.